H I V, Human Immunodeficiency Virus demektir. İnsan bağışıklığı yetmezliği sendromu anlamına gelir. Bağışıklık sistemini etkileyerek ele geçirir ve fırsatçı enfeksiyonlara yol açar. H I V üç şekilde bulaşır. Korunmasız cinsel temas, anneden bebeğe ve kan yoluyla bulaşır. Onun dışında herhangi bir bulaşma yolu yoktur. H I V'den korunmak için güvenli cinsel temas, tek eşli olmak ve ortak enjektör kullanımının önüne geçmek gerekir. H I V ölümcül hastalıklar listesinden çıkarıldı. Yaşam boyu devam eden hastalıklar listesinde. Yani şeker ve tansiyon hastalığı gibi günde bir ya da iki ilaçla hayatımıza devam edebiliyoruz normal yaşam standartlarında. Belediye olarak gönüllü danışmanlık ve test merkezi hizmetimiz var. Ücretsiz ve anonim olarak H I V testi hizmeti veriyoruz. Güvenli cinsellik hakkında bilgi verip koruyucu ekipman desteği sağlıyoruz. Bugüne kadar yedi bin dört yüz civarı anonim test yaptık. yüzde üçün üzerinde bir pozitif saptama oranımız var. Bu ciddi bir rakam. İnsanların tedaviye erişmesi konusunda bilinçlenmesi ve erişmesine olanak sağladık. Herkese sağlıklı ve güvenli günler.